Hazır mıyız?
Hazırız.
Duygu ve Fatih için final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bol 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 şanslar diliyorum. Takıldığımız bir yer olursa da pas demeyi ihmal etmeyelim.
Tamam.
Hadi buyursunlar. Öyle başlar.
Övgü, Ö V G Ü.
Hızlıca geldi. Övgü.
Özge, Ö Z G E.
Özge'yi deneyelim. Ö, Z, G, E. E var.
Önem. Ö N E M.
Önem gelsin. Ö, N, E, M. M de var.
Ö, M.
Ne olabilir o M?
Ötme, Ö T M E.
Ötme olabilir mi? Ö, T, M, E.
U.
Gelir. Gelir sakin.
Ö, söyle.
Öpme. Ö P M E.
Ö, P, M, E. Öpme olabilir mi? Maalesef değildi.
Pas.
Hay Allah. Aslında gelmişti kelime.
Örme.
D ile başlar.
D D D E D E.
Hızlıca geldi dede. Güzel.
Deva. D E V A.
Hadi deneyelim. Deva olsun derdimize. Olmadı.
Dert, D E R T.
Dert olsun.
Debi, D E B I.
Debi. Güzel bir deneme. Debi olabilir mi?
Demo. D E M O.
Hadi demo gelsin. Hadi demo lütfen. Allah.
O pas.
Ne yazık ki olmadı.
Gitti ya. Denk.
Hadi yapalım. K ile.
Kale. K A L E.
Kale olabilir mi?
Kurs. K U R U S.
Kursu deniyoruz. Hızlıca deniyoruz kurs. Ku. Ku diye başlıyor.
Koro, K O R O.
Bir koro deneyelim. K, O, R, O.
Of.
Ku diye başlıyor Fatih.
Kule. Ay ya hayır. Ku L E.
Ah, kule gelsin hızlıca.
Pas.
Pas dedik.
Abi doğru bilemedik ya.
Kuzuydu. S.
Seri, S E R I.
Seri bir şekilde gelsin. Gerçekten de seri bir şekilde geldi.
Ah çok kötüydü. 100 saniye yedik ya.
Artık yani şunu yapmak durumunda başladım.
Hiç bunu beklemiyordum.
Ku diye başlıyor. Çünkü bazen sesli duyunca insanın aklına hani bir kutu, bir kuzu, örmeye inanamıyorum.
Aynen. Kutu evet.
Ve 90'lı saniyelerdeydik daha.
Üzdü.
O yüzden o pası hatırlatmadım. Dedim ki bu örmeyi yakalarız. Aslında kelimeyi siz yakaladınız. Ben oraya kadar yoktu. M değerine gelince örmeyi yakalayabileceğimizi düşünüyordum ama şimdi tam böyle durumlarda hep yaptığımız gibi.
Çok kötüydü.
Efendim biraz zaman kaybettik doğru ama Duygu ve Fatih final etabında 4 harfli lingo kelimeyi yakalayarak yarışmadaki kasalarının yarısı 10.100 liraya ulaştılar. Ne kadar süremiz var?
27 saniye.
27 saniyemiz var. Fatih 5 ve 6'yı yaparız.
Umarım.
İnşallah.
Bu da böyle bir efsane olur. Yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım.
Ben inanıyorum. Neden olmasın? Hadi inşallah yapacağız. Efendim ben de hızlandıracağım.
İnşallah.
Duygu ve Fatih için final etabının 5 harfli lingo kelimesi geliyor. Hadi buyursunlar.
D.
Demir. D E M I R.
Demir hızlıca geldi.
Döküm D Ö K Ü M.
Dökümü deneyelim. Döküm. Güzel.
Damat D A M A T.
Damat.
Aa.
Damga D M D A M G A.
Damga olabilir mi? Neden olmasın? Hani derler ya bu bir diye.
Ah.
<laughs> Efendim böylece 13 saniye tam benim istediğim gibi oldu.
Döküm demeseydim.
13 saniye kullandık ve damgayı yakaladık.
Evet.
Bu da böyle bir efsane olacak belki de. <laughs> Duygu ve Fatih final etabının 5 harfli lingo kelimesini yakalamış oldular ve kasaları olan 20.200 lira ulaştılar. Hadi. 14 saniye. Hadi yapalım.
Hadi inşallah.
Böyle bir heyecan. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Bir kere daha bol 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 şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve Duygu ve Fatih için final etabının 6 harfli lingo kelimesini getiriyorum. Hadi buyursunlar. Ç ile başlar.
Çember Ç M B R.
Güzel. Çember gelsin. Hızlıca çember.
Çardak Ç A R D A K.
Çardak. Duyduk çardağı. Gelsin çardak. Gelir mi bir tane daha?
Çokluk.
Çorak.
Çok kısa kalacaktı zaten.
Çılgın.
Çılgın.
Hiç yoktu.
Çok çılgın bir an oldu şu an.
Evet. <laughs>
<laughs> Efendim çok enteresan bir gün oldu. Üf, gerçekten çılgın kelimesi de biraz mesajlı oldu. Evet.
Aynen.
Çılgın bir final etabı oldu. Biz şimdi kazandıklarımıza bakalım. Duygu, Fatih, bir kere çok güzel yarıştınız.
Teşekkürler.
Övünerek seyredebileceğiniz ve seyrettirebileceğiniz bir bölüm oldu. Günü kazandınız. Bir de efendim final etabında elleri de boş gitmediler.
Teşekkürler.
Yarışmadaki kasaları olan 20.200 liranın sahibi oldular. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceğiz Duygu, Fatih?
Yani öncelikle zaten amacımız buraya çocuklarımızla bir anımız olsun. Onlara ileride anlatabileceğimiz bir hikayemiz olsun diye geldik. Başlarda çok da iddialı değildik ama sonlara doğru da eşimle birlikte bir atak yaptık. Güzel de oldu.
Harikaydı.
Finalde de gelirsek en korktuğumuz şey 4 harflerdi zaten. Orada takılabilirsek ki 100 saniye yedik.
Çok haklısınız, bazen oluyor hakikaten.
Ama onun dışında çok eğlenceli ve güzel bir programdı. Rakiplerimiz çok iyiydi.
Aynen öyle.
Çok mutlu olduk. Sizi tanıdığımıza, yarıştığımıza.
Teşekkür ederiz Fatih. Valla eyvallah. Ben de tanıştığım için ve yarıştığım için çok mutlu oldum. Duygu.
Yani ben çok düştüm, çok <laughs> güldüm. <laughs> Bütün duyguları yaşadım yani.
Dedim ya, duyguların 4 mevsimini yaşadı Duygu bugün.
Ya hiç beklemiyordum. O işte o ikinci etapta yani iki kişi kaldığımızda sürekli zaten çok iyiyim, çok iyiyim diye böyle çığlıklar attım.
<laughs> Gerçekten öyleydi.
Yani hiç beklemediğim bir şeydi. Finale gelmek de öyleydi.
Yani pazar günü anneler günü, o güne özel böyle çocuklarımla bir anı biriktirmek ya benim için muhteşemdi. Tabii büyük ödül alıp gitsek daha da güzel olurdu. Ama yani şu an ben para kazandığımıza bile inanamıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Efendim ben inanıyorum. Biz teşekkür ederiz. Ben inanıyorum. Gerçekten de hak ettiğimizden hatta çok daha azını kazandık ama olsun. Tam da söylediğin gibi efendim bu pazar anneler günü. Ve biz de programın başında da söylediğimiz gibi bütün annelerimizin anneler gününü kutluyoruz. İyi ki varsınız Duygu, iyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Çok da keyifli bir bölüm oldu. Sen de dediğin gibi seneler sonra bugüne özel, yani anneler gününe özel çektiğimiz bu bölümde de inşallah evlatlarınızla birlikte mutlu mesut seyrediyor olursunuz.
Amin.
Amin.
Onları çok seviyoruz.
Onları çok seviyoruz mesajı da geldi.
Deyince.
Biz de onları çok seviyoruz ayrıca. Tabii ki efendim sizleri de çok seviyoruz. İlk günden beri hiç bırakmadınız bizi, hep takip ediyorsunuz. Ama tabii ki yarışmamız devam ediyor. O yüzden şu aşağıdaki telefon numarasına veya başvuru adresine başvurun. Burada birlikte zaman geçirelim. Duygu, Fatih ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
<laughs> Amin. Çok teşekkürler.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.